Bir diğer sorum, sağlık sektöründeki değişiklikten bahsettik. Pandemiyle dünya genelinde değişen iş sektöründen bahsedelim. Sizin gençler için de güzel orijinal fikirleriniz var. Bu pandemi bize neler getirdi? Gençlik hangi iş alanlarına yönelmeli? Yeni açılan iş alanları Türkiye ve dünyada pandemiyle birlikte hangi sektörler revaçta? Biraz bundan bahsedelim.
Evet, onda da aslında hepimizin ortak gördüğü gibi özellikle majör alan sağlık. Yani sağlığın bu pandemi sürecinde her alanı önemli ve eğer işi maddiyata vurmak gerekiyorsa kazançlı bir sektör haline geldi. Bunun dışında yiyecek sektörü özellikle vazgeçilmez unsurlardan biri olduğu için çok yani şey oldu, ünlendi. Sağlık ve yiyecek konusu öyle gözüküyor ki bundan sonraki süreçte dünya durdukça hakikaten en çok istihdamın olacağı, üzerine yatırımların yapılacağı ve böyle salgın günlerinin de verdiği tecrübelerle kısıtlı zamanlar olursa tedarik zincirini bozmamak adına alınabilecek önlemler de düşünülerek çok daha nitelikli, çok daha teknolojik, çok daha ulaşılması kolay ve ödemesi de kolay bir hale getirilecektir. Bu pandemi süreci bütün dünyaya bunu da öğretti. Şimdi özellikle işte hani kuryeler aracılığıyla evimize gerektiği zaman sağlıkla ilgili, çoğu zaman da yiyecek içecekle ilgili hizmetlerimizi alıyoruz. Ama belki de bundan sonraki süreç içerisinde bu kurye sisteminin de gözden belki geçirilmesi gerekecek. Oradaki risklerin de minimize edilmesi adına bu hizmetlerin insanlara ulaşımında belki farklı alternatifler tartışılmaya başlanacak. Farklı çözümler üretilmeye başlanacak. Ben bundan sonraki oluşan süreçte yani temel sektörlerin yine önemini koruyacağını düşünmekle birlikte en fazla sağlık ve gıda sektörünün öne çıkacağını, gençlerimizin de bu alanlarda uzmanlaştıkları takdirde veya bu alanlara yöneldikleri takdirde ister eğitim açısından ister ticaret açısından buralara yatırım yaptıkları takdirde sürekli kazanacaklarını tahmin ediyorum. Çünkü bu alanlar sürekli zaten pandemi olmasa da herkesin ihtiyaç duyduğu alanlar, pandemiyle birlikte ekonomik karlılıkları da çok artmaya başladı.
Evet.
İşin ekonomik tarafını düşünürsek.
Böyle bir süreç var ama işte iyi kötü şu süreci atlattıktan sonra hani bu geçirdiğimiz salgın sürecine dair çok şeyler yazılacak, çok şeyler konuşulacak, öyle gözüküyor.
Evet.
Bunların hepsi şimdi sadece kayıt altına alınan şeyler. Bunlar önümüzdeki süreçte belki de gelecek 2022 yılında yeni iş trendleri belirlenecek, yeni meslek tanımlamaları yapılacak.
Evet.
Biz bunların içerisinde bu pandemi sürecinin izlerini göreceğiz yani. Ama
Şimdiden belirlenmeye başladı aslında.
aynen öyle. Şimdiden belirlenmeye başladı aslında. Gençlerimize bu açıdan bir fırsat alanı da oluşturabilir.
Evet.
Özellikle onlar bizim geleceğimiz. Umuyorum ki hepsinin bahtı açık olsun. Bir de tahmin ediyorum son dakikalarımıza yaklaştık Suna Hanım.
Evet. Evet.
Bir hususu gündeme getirmek istiyorum. Son bir hususu. Şimdi siyaset hayatımdan mıdır nedir? Yani sürekli taleplerle karşılaştığımız için. Şimdi mesela şöyle bir şey var. Ben bunu çok böyle benimseyemiyorum. Hani diyoruz ya şu sorunlarımız var, bu sorunlarımız var falan filan. Ondan sonra şöyle mücadele ettik, söke söke aldık. İşte bir takım kazanımları edindik. Yani kazanımlarımız var, onlardan geri dönemeyiz falan. Şimdi dikkat ederseniz bu cümlelerin şöyle altlarını yumuşak kalemle çizelim, üzerinde duralım. Mücadele ettik. Şimdi mücadele niye edilir? Mücadele şunun için edilir. Sizin haklılığınızı tescil etmeyen biri ya da birileri vardır karşınızda. Onlarla bir kavga edersiniz, bir mücadele edersiniz. Ve o mücadelenin içerisinde dayak yersiniz, dayak atarsınız, şu olur, bu olur. Ama almaya çalıştığınız her neyse bir iki parça koparırsınız. O sizin için bir kazanımdır işte. Yani ve dersiniz ki ya kavga ettik, dövüştük ama bir takım kazanımlarımız da oldu. Bu kazanımlarımızı şimdi korumak için savaşıyoruz. Kazanımlarımızı korumak için savaşacağız ve bu kazanımlarımızı daha da artırmak için ayrıca hücuma geçeceğiz. Şimdi dikkat ederseniz Suna Hanım, bu üslup bizlere ait bir üslup değil. Neden? Çünkü bu üslubu kullananlar genellikle karşılarında kökten bir şekilde karşı oldukları, varlıklarını dahi kabul etmedikleri, kendileriyle aynı havayı bile solumak istemedikleri, bırakın sağlığı, hiçbir şeyini benimsemedikleri bir şey görüyorlar. Bir karşıda bir duvar görüyorlar. Ve o şekilde değerlendiriyorlar. Yani diyorlar ki biz bunlardan ne alsak kârdır. Bunlar bizi zaten hiç anlamaz. Bunlar bize zaten hakkımızı vermemek taraftarı. Bunlar bize zaten sürekli sopa atma taraftarı. Bizim ne çektiğimizden habersizdir bunlar. Dolayısıyla biz bunlardan ne parça koparsak, sonra da o parçalarımızın arkasında dursak kârdır. Ben şahsen böyle düşünmüyorum. Ha bunu politik bir mülazayla da ifade etmiyorum. Siz beni tanıyorsunuz. Kesinlikle bunu böyle şey bir bakış açısıyla söylemiyorum. Hangi iktidar olursa olsun, yani devlet bir tane çünkü. Devlet bir tane. Yani sizin taleplerinizde yani şunu mu düşünüyorsunuz? Yani işte bunlar bize düşman. Karşınızda kim olursa olsun diyorum. Yani siyaset gözetmeden söylüyorum. Hayır. Yani o Sağlık Bakanı da, o milletvekili de, o genel müdür de, kimse o, savaştığınızı söylediğiniz kimse o, inanın en az sizin kadar, bizim kadar sağlıkla ilgili sağlık çalışanlarının mutlu olmasını isterler. İnanın onların en az bizim kadar sorunlarının çözülmesini isterler. İnanın en az sizin ve bizim kadar iyi niyetlidirler. Yani onları şeytanlaştırıp, onları düşmanlaştırıp, onları savaş edilmesi gereken ayrı bir grup olarak değerlendirip bu şekilde sorunları gündeme getirenlerin yüzündendir biraz da sağlık çalışanları olarak bizlerin bazı bir kısım sorunlarımızın çözümünün uzaması diye düşünüyorum. Ya bizler bu sizin mesela yaklaşımınızı ben çok olumlu görüyorum. Çünkü neden? Hem derneğimiz bakımından hem sizin genel duruşunuz bakımından sorunları özetliyorsunuz. Buna dair çözüm önerilerini dile getiriyorsunuz. Memleketinizin, milletinizin, devletinizin bayrağınızın altında, arkasında olduğunuzu, yanında olduğunuzu vurguluyorsunuz. Ve neyse sorununuz onu dile getiriyorsunuz. Onu da söylemekten imtina etmiyorsunuz. İşte duruş budur. İşte talep budur. İşte sizin üstünüzde sizi yönetenlere en büyük yardım da budur. İnsanlar kargaşalıktan, insanlar kendilerine küfür edilmesinden kendilerinden ne talep edildiğini duymaz oldular. Dolayısıyla bizler bu işin sağduyusunu temsil etmeye devam edeceğiz. Bizler bu işin olumlu bakış açısını temsil etmeye devam edeceğiz. Bizler yol yordam gösteren kesim olmaya devam edeceğiz. Bu şekilde olmaya devam etmeliyiz diye düşünüyorum. Bu adres olduğunuzdan dolayı da sizi tebrik ediyorum. Bireysel ve kurumsal STK olarak duruşunuz da bu yönden çok anlamlı.
Dolayısıyla biz bu şekilde yol alabiliriz. Sorunlarımızı çözüm odaklı çözümsüzlükten beslenen adamlar olmamalıyız.
Evet.
Bunu söylemek istiyorum.